Ferdi Tayfur'dan bir parça yeni klibim. Ben bir kız sevdim ama o beni sevmiyor. Ben bir kız sevdim ama o beni sevmiyor. Ona sevdiğimi söyleyemedim. Ona sevdiğimi söyleyemedim. Ona sevdiğim diyemedim, diyemedim. Eğer benden başkasını seversen ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Eğer benden başkasını seversen ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Eğer benden başkasını seversen kalbin kırılsın. Eğer benden başkasını seversen kalbin kırılsın. Eğer benden başkasına bakarsan ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Ölürüm, ölürüm. Eğer benden başkasını seversen ölürüm, ölürüm, ölürüm. Eğer benden başkasını seversen ölürüm, ölürüm. Eğer benden başkasını seversen ölürüm, ölürüm. Eğer benden başkasına bakarsan gözlerin kör olsun, gözlerin kör olsun. Eğer benden başkasına bakarsan gözlerin kör olsun, gözlerin kör olsun. Eğer benden başkasını seversen gözlerin kör olsun. Eğer benden başkasını seversen Kalbin kırılsın, kalbin kırılsın. Sana sevdiğim diyemedim, diyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim. Sana sevdiğim diyemedim, diyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim. Sana sevdiğim diyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim. Eğer benden başkasını seversen ben sensiz yaşayamam. Eğer benden başkasına bakarsan gözlerin kör olsun. Eğer benden başkasını seversen kalbin kırılsın. Eğer benden başkasını seversen kalbin kırılsın. Seni son kez olsun görebilsem, seni son kez olsun sevebilsem, sevebilsem. Ben gelecekte Ferdi Tayfun, Ferdi Tayfun olmaya da devam edeceğim. Ferdi Tayfun'una veya özenmek istiyorum. Ferdi Baba'yı çok seviyorum. Allah'ın izniyle ben gelecekte sanatçıyım. Ferdi Tayfun. Bu klibimi Ferdi Tayfun için, tüm sevenler için, sevip de kavuşamayanlar için. Bu parçayı sevdiğime armağan ediyorum. Sevdiğimi çok seviyorum. Ferdi Tayfun olacağım. Ferdi Tayfun. Ferdi Tayfun'u çok seviyorum. Ferdi Tayfun. Ferdi Tayfun. Ferdi Tayfun. Ferdi Tayfun. Bu parçayı sevdiğim kıza armağan ediyorum. Ona gelsin diyorum. Gelecekte sanatçı Ferdi Tayfun olarak olacağım. Yıldızlı olacağım. Ferdi Tayfun gibi yıldız. Parlak yıldızı.